3ds Max 2017 içerisindeki yeniliklerden birisi de programın Stingray bağlantısıdır. Buna göre 3ds Max 2017 içerisindeki sahneleri istediğimiz zaman Autodesk Stingray programına gönderip burada sahneyi gerçek zamanlı render haliyle görebiliriz. Ya da 3ds Max içerisinde oluşturduğumuz oyun sahne tasarımlarını Stingray'e gönderip burada sahnenin oyun kodlamasını yapabiliriz. Ancak öncelikle Stingray nedir, buna değinelim isterseniz. Stingray, Autodesk firmasının artık gelişen oyun ve render teknolojisi karşısında kullanıcılarını 3. parti game engine'lardan bağımsızlaştırmak için oluşturduğu bir oyun motorudur. Yani Unreal Engine ya da Unity 3D gibi. Aslında Stingray yeni bir oyun motoru değildir ama eski bir oyun motoru da değildir. Programın geçmişi 2015 gibi yakın bir zamana dayanıyor ve program şu an Maya, Maya LT ve 3ds Max programlarını destekliyor. Şimdi öncelikle Stingray'in 30 günlük demo sürümünü bilgisayarımıza indirelim. Bunun için ekrandaki adrese gitmemiz gerekiyor. Şimdi bu ekrandaki Free Trial linkine tıklayalım. Şimdi buradaki alana eğer varsa Autodesk ID'mizi alırken kullandığımız mail adresini, yoksa ileride ID oluşturmak için kullanabileceğimiz herhangi bir mail adresini girelim ve aşağıdaki Download Trial butonuna basalım. Şimdi buradaki kullanıcı lisans sözleşmelerini kabul edip Continue butonuna basalım. Bu durumda bilgisayarımızdaki Downloads indirilenler klasörüne Stingray Web Installer programı inecektir. Şimdi buradan Stingray'i seçelim ve daha sonra mouse sağ tuşa basalım ve buradaki seçeneklerden yönetici olarak çalıştır komutunu verelim. Bu durumda Stingray kurulum paketi web üzerinden bilgisayarımızın C Autodesk dizinine inecek ve buradan kendisi otomatik olarak kurulacaktır. Bu noktada internet bağlantımızın açık olduğundan emin olmamız gerekir. Autodesk Stingray'i indirdik. Ancak şimdi Stingray'i hangi programla kullanacaksak o programa link vermemiz gerekiyor. Stingray'den desteklediği programlara link vermek için C Program Files Autodesk Stingray Version Extras klasörüne gitmemiz gerekiyor. Şimdi bu klasöre gidelim. Burada gördüğünüz gibi Stingray'in desteklediği programlar listelenmiş. Şimdi Stingray'den hangi programa link vereceksek buradan onu seçmemiz ve yüklememiz gerekiyor. Burada Stingray'den 3ds Max'e link vermek için basit olarak listeden Stingray DCC Link 2016 eklentisini seçip mouse sağ tuş ile açılan listeden sağ tuş yapıp yükle seçeneğini seçip işlemin tamamlanmasını beklememiz gerekiyor. Ancak ben bunu daha önce yaptığım için Never Version Already Installed gibi bir hata aldım. Yani burada bana zaten bu yüklemenin gerçekleştirildiğini söylüyor. OK diyorum. Ancak sizde install butonu çıkacak. Sizin bu butona basmanız gerekiyor. Ancak burada şöyle bir sorun var. Şu an biz 3ds Max 2017 kullanıyoruz. Ancak buradaki 3ds Max eklentisi 2016. Dolayısıyla biz burada link versek dahi 2017 sürümünde bu link görünmeyecek.
Bu sorunu Stingray'in Service Pack paketini alarak ortadan kaldırabiliriz. Bunun için yine adresteki linke tıklamamız gerekiyor. Şimdi buradan Stingray'in en son güncellemesine tıklayalım. Yani Mayıs 26'ya. Okey. Bu durumda Stingray Update sayfasına erişmiş olduk. Görmüş olduğunuz gibi yeni sürümü 1.3.65 656 0. Şimdi buradaki Autodesk Stingray 1.3.656 0 ENDLM SFX Exe olana tıklamamız gerekiyor ve bilgisayarımıza indirip aynı şekilde Stingray'i nasıl kurduysak bunu da o şekilde kurmamız gerekiyor. Bu durumda Stingray'imizi yeni versiyonuna yükseltmiş olacağız. Stingray'i yükselttiğimize göre artık tekrar Autodesk Stingray klasörüne gelelim. Bakın bu durumda artık yeni bir sürümüm var burada. 1.3.656.0. Şimdi bunun içerisine giriyorum ve burada tekrar Extras klasörüne giriyorum. Ve burada tekrar 3ds Max 2017'ye link vermek için Stingray DCC Link 2016 olan seçiyorum seçeneği. Sağ tuş ve yükle seçeneğini seçiyorum. Ve tekrar install seçeneğini seçip Stingray 2017'ye 3ds Max için link vermiş oluyorum. Tabii ben yine yüklediğim için aslında burada görmüş olduğunuz gibi bir hata veriyor. Daha doğrusu hata değil, bir uyarı. Tamir et ya da tekrar kaldır gibi. Siz burada bir install butonu olacak ve ona tıklayarak Stingray için 3ds Max 2016 2017'ye link vermiş olacaksınız. Okey. Eğer şu ana kadarki tüm işlemleri doğru yaptıysak artık 3ds Max 2017 programının menü barında Stingray linkinin de olduğunu görmemiz gerekir. Bu bölümde Stingray'in ne olduğunu, neye yaradığını, programın demo sürümünü bilgisayarımıza nasıl indirip kurabileceğimizi ve 3ds Max 2017'ye nasıl link verebileceğimizi gördük. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşçakalın.